I'm the mafia.
Smooth like butter. Neyse, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yalnız BTS'in Butter şarkısının direkt Megan Thee Stallion feat MV'sini değil lan, pardon, lyric'ini dinleyeceğiz. Direkt şarkısını dinleyeceğiz. Yani aynı şarkı biraz remix hali olduğunu falan söylüyorlar. İzleyelim görelim. Ben Megan'ı önceden biraz dinlemiştim ama çok fazla dinledim diye sayamam. Bakalım nerede konuşmuş, nerede neler anlatmış. Hep beraber izleyelim, görelim. Let's go. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video beğenecek olursanız beğenmeyi unutmayın. Let's go. Nasıl lan? Hey, tam Cardi B'yle bir tane video şarkısı yok mu bunun ya? Tam onun kafasında birisi bence herhalde. Birisi bence. Herhalde. <laughs> Butter'ın peki böyle oynaması abi. Pick down. Ooh. Let's go. Ooh. To the beat like I something left in my beat. Neyse ben söylemeyeyim şarkıyı. Onlar söylesin. Oğlum Butter var ya, şarkısı böyle dinleyince sanki böyle bir şey bağımlı oluyorsun gibi ya. BTS'in pardon. Fark etmiyor. Fena değil. Left in my beat. Güzel bence. Ama orijinal dinlemeyi tercih ederim yani. Playlistimde var direkt yani. Onu koyarım ki öyle koydum zaten. Get it. Ay. Buradaki dans break çok iyi değil mi? Kadın sesi iyi ya bence. Yani rap bir farklı olmuş, tatlı olmuş. Böyle şeylerin falan çıkması insanı mutlu ediyor zaten, gururlandırıyor da. Where's the nice guy? Ay, arka vokal liste veriyor. Yoongi'ye. Ay.
So. Ha. Side step and left in my feet. Baby, baby. Side step and left in my feet. Get it, go. You and I, yeah. Ay. Let it go. Evet. Gidiyor musun? Gitme. Feat Megan Thee Stallion. Kadının sesi dediğim gibi güzel. Hani rap, yani rap yapıyor ve de güzel rap yapıyor. Biraz boğuk böyle hani kulağa böyle tırmalayan bir rapi var ama bu güzel anlamda tırmalayan. Hani böyle anladın ben buradayım gibi hissettiren bir raplerden bir tanesi oluşmuş. Kadın da güzel söylüyor ve böyle featlerin falan olması da güzel. Özellikle K-pop şarkıcılarıyla falan böyle sanatçılarıyla beraber olması güzel. Ben beğendim ama dediğim gibi Butter orijinali benim için daha iyi. Bunları da açar mıyım, dinler miyim? Dinlerim. Niye dinlemeyeyim? Çünkü fena değil. Rap'le böyle hani farklı bir şey duymak istiyorsak Butter'la ilgili dinleyebiliriz. Neyse abi, videonun sonuna gelen video ben siz. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.